Şimdi büyüme rakamları açıklandı. Tabii piyasaya bir ahım şahım etkisi olmadı. Sebebini söyleyeyim. %5,5 bekleniyordu. %6,7 çıktı. Yani bu arada beklenenle gerçekleşen arasındaki fark %21 ha. Yani böyle bir standart sapma normal şartlarda herhangi bir ülkede kabul edilemez. Ama çıkacak olan rakamın ne olacağını kimse tam olarak bir kestirmede bulunamadığı için, bir anlamada bulunamadığı için mecburen yani bu kadar birbirinden uçuk rakamlar çıkıyor. Ben mesela %8'in üzerinde bekliyordum. Aynı beklenti saygıdeğer hocam Mahfi Eğilmez'de de vardı. Niye? Çünkü korkunç bir kredi büyümesi vardı 3. çeyrekte. Zaten büyümeye en çok katkıda bulunan finans kesimi olarak gösteriyor. %41 falan büyümüş bir önceki yılın aynı dönemine göre. Ama ihracattaki nasıl diyeyim net büyümeye katkı maalesef negatif olduğu için de beklentimizden çok daha düşük bir büyüme oranı çıktı. Yani milletin beklediğinden yüksek çıktı, benim beklentimden düşük çıktı. Bu arada bir şey daha teyit etmiş olduk. Türkiye Cumhuriyeti ne zaman büyürse dış ticaret açığı büyüyor. Bunun da sebebi ithalatının %85'inin ham madde aramalı yatırım malı olması. Yani bizde bir yapısallık var. Bu yapısallık büyüme artarken ithalatın artması şeklinde oluyor ki ithalatın da net katkısı var büyümeye, rakamlardan da anlaşılan o. Şimdi kamu harcamaları çok fazla destek vermemiş ama hane halkı harcamaları %9 civarında büyüyerek bir önceki döneme göre, bir önceki yılın aynı dönemine göre epey bir destek vermiş. Ama en büyük destek dediğim gibi yine finans kesiminden gelmiş. Bunlar normal. Yani 3. çeyrekte çok da sağlıklı büyüdük demeyeceğiz ama yani %6,7 pozitif büyüme tabii azımsanmayacak bir durum. Fakat 4. çeyrek rakamlarıyla alakalı benim aklımda bazı kuşkular var. Ekim, Kasım, Aralık performansının çok iyi olacağını düşünmüyorum. Hatta negatif büyüme bekleyenler de var, olsun. Yani biz bu seneyi anlaşıldığı kadarıyla 2019 yılının rakamlarıyla bitireceğiz. Yani %0 civarında bir büyümeyle. Ben bunu zaten sene başından beri söylüyorum. Yani pandemi var ya da yok fark etmez. Türkiye Cumhuriyeti'nin hani eksi performans göstermesi için yani çok majör sebeplerin olması lazım. Pandemiye rağmen ikinci çeyrekteki kötü performansın nasıl diyeyim onu kapatırcasına üçüncü çeyrekte bir pozitif performans olmuş. Şimdi geriye dönüp bakınca ne demek istediğim çok daha net anlaşılacak. Yani büyüme oranları ne olmuş? Şimdi bakın, 2015 yılında %6,1 büyümüşüz. 2016 yılında %3,2 büyümüşüz. 15 Temmuz'daki alçakça saldırı vardı, unutmayın tabii. Hemen peşi sıra 2017'de %7,5 büyümüşüz. Çok da övünmüştük, hatırlıyor musunuz? Böyle çeyrek rakamları geliyordu, çift taneli, işte Çin'i geçtik falan diye. Fakat Türkiye'nin altyapısı öyle yüksek hızda büyümeleri pek elverişli değil. Ahlaki altyapısının da elverişli olmadığını zaten gördük. Hemen arkasından 2018'de %2,8 büyüme geldi. Bu neredeyse yani durgunluk anlamına geliyor. Çünkü Türkiye'de %3'ün altındaki büyüme Türkiye'nin dinamiklerine bakıldığında gerçekten durgunluk. 2019 yılının büyümesi %0.9 gelmiş. Bu senede %0.5 ile 0.7 arası bir büyüme bekleniyor. Yani son 3 yılı söylüyorum size 2.8, 0.9, 0.7 diyelim hadi iyi haliyle. Şimdi bu tabii iyi bir şey değil. Yani bu rakamlardan bir tanesi pandemiye ait. Geri kalan ikisi bakıldığında normal ekonomik şartları gösteriyor. Peki niye bu hale düştük? Ekonominin yani piyasanın dinamiklerine aykırı davranmamız sebebiyle oldu. Yani yüksek kamu harcamaları, efendim döviz yükselmesin diye satılan rezervler, para basılması, efendim işte yüksek faiz, düşük faiz gibi hastanın ateşini bir 42 dereceye çıkartıp bir 35 dereceye düşürmemiz, sürekli mevzuat değiştirmemiz, dış politikada sertleşmemiz, haklı ya da haksız ona bir şey demiyorum ama sertleşmemiz, iç siyasette sürekli çalkantıların olması, gelen istifalar falan daha çok sayarım bunu. Şimdi dolayısıyla bir sakinleşemedi Türkiye. Dışarıdan bakıldığında sakin bir ülke olarak gözükmüyoruz. Yani derli toplu iş yapan bir ülke olarak da gözükmüyoruz. Futbolumuz da aynı şekilde yani hayatımızın bir yansıması olarak derli toplu olmuyor. İstikrar bir türlü sağlanamıyor. Çok erken havaya giren ama erken havaya girmenin neticesinde de böyle çok sert yere çakılan bir yöneticilik anlayışımız var. Bu da zaten ekonomiye, sosyal hayata, politik hayata doğrudan doğruya yansıyor. Şimdi bunun sonucunda şunu diyeceğim, yani kişi başına düşen milli gelirin döviz cinsinden ifadesi de maalesef iki sebepten dolayı gerileyecek. Bunlardan bir tanesi ekonominin olduğu yerde sayması son 3 senedir. İkincisi de döviz kurunun hızla yükselmiş olması. Her ikisini de yan yana getirdiğimizde yani bizim 12 bin 13 bin dolarlara gelmiş olan ekonomimiz, yani söylemek istemiyorum, yani işte 7500 dolarla 9000 dolar arasında bir yere sıkıştı kaldı. Yani vasatlıktan kurtulamıyoruz. Bu hastalığın ismi aslında vasatlık. Yani orta gelir tuzağı diye isim koyarak bu vasatlığı hafifletmeye çalışan ifadelere de karşı çıkıyorum. Vasatız biz. Yani vasat düşündükçe, öncelik tespitinde yanlış yaptıkça bunlar hep başımıza gelecek. Yani şimdi durduk durduk tekrar Kanal İstanbul'u konuşuyoruz. Yani memleketin en önemli meselesi buymuş gibi. Halbuki adaleti, eğitimi, hak ve özgürlükleri konuşmamız lazımdı. Bununla ilgili mesajlar verilmişti. Saygıdeğer bir kişi Maliye Bakanlığı'ndan iki dönem Maliye Bakanı yapmış olan, devleti bilen bir kişi Merkez Bankası'na yerleştirildi. Gayet de güzel iş yapıyor. Bu atanmanın arkasından doğru işler yaptı. Hemen arkasından Maliye ve Hazine Bakanlığı'na yine devleti bilen Planlama Teşkilatı'ndan gelen orası kökenli çok kıymetli bir isim atandı. Ve onların mesajları da hep piyasa dostu geliyor. Ama şimdi bunlar bir şey değil yani bir tek faiz oranları ve Piyasaya yakın söylemlerle bizim dengeyi sağlamamız mümkün değil. Şimdi adaletle alakalı açıklamalar yapılması gerekiyor. Yani bir reform yapılması gerekiyor Türkiye'de. Ya bakın mahkemelerde olanların yahut da şu an hapis yatanların ne suç işlediğini falan bilmiyoruz. Onun üzerine konuşamayız. Ama herkesin içinde yani haksız yere, adaletsiz yere muamele gören insanlar olduğuna dair ciddi bir şüphe bırakıyoruz. Hem yabancılarda hem Türk insanında. Şimdi bu intibayı silecek adımların atılması lazım. Yani şey var, ceza yargısını disiplin yargısı gibi veriyoruz. Yani ne demek? Ceza yargısında kanıt lazım. Disiplin yargısı intibayla da olur. Yani bir bakarsınız gözünüzde hakemin sarı kart vermesi gibi önemli değil. Niyeti buydu dersiniz vesaire ama niyet okuyarak sanki böyle ceza veren tuhaf bir yargımız var. Bu tabii yurt dışında yabancıları korkutuyor. Yani yabancı yatırımcı niye gelmiyor Türkiye dediğiniz zaman böyle sebebi yani. Niye yabancı yatırımcı lazım diye soruyorsanız hep anlatıyorum, yine anlatacağım. Ayşe'nin, Fatma'nın, Ahmet'in, Mehmet'in tasarruflarıyla bizim yatırım yapmamız mümkün değil. Eksik kalıyor. Zaten tasarruf edemiyoruz. O yüzden yabancıların tasarrufuna ihtiyacımız var. Yabancı tasarruflar da kendi kuruluş felsefesine uygun davranan ülkelere gidiyor. Mesela Çin zaten hiçbir zaman demokratiyim ben diye iddia etmedi. Suudi Arabistan da bu iddiada değil. Baktığınız zaman Güneydoğu Asya ülkelerinin birçoğunda da bu iddiada olmadıklarını görüyoruz. O yüzden bu iddiada olmadıklarından dolayı oldukları gibi davranıyorlar ve yabancı sermaye çekebiliyorlar. Biz bu iddiayla kurulmadık. Biz en başından beri söylüyorum, hak, hukuk, adalet, özgürlük ve aynı zamanda kadınla erkeğin eşit muamele gördüğü, istihdam edildiği bir felsefede omuz omuza yürüyerek medeniyete doğru hareket eden bir projenin içindeyiz. Eğer ki yabancı yatırımcı bakıp da ya bunlar kuruluş felsefelerinden farklı bir yere doğru gidiyorlar, yani bizim de başımıza burada bir bela gelebilir diyorlarsa o zaman yatırım gelmez. Dolayısıyla burada şu yaklaşımda bulunmayı doğru bulmuyorum. Yani gördünüz mü işte Çin'e yatırım geliyor. Çok meraklıysan git Çin'de yaşa o zaman. Bak seni bekliyorlar Pekin'de. Ondan sonra işte Suudi Arabistan böyle, okey, o zaman git Riyad'da yaşa. Riyad niye gitmiyorsun? Bak seni bekliyor, alkışlarla seni bekliyorlar. Sen İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Gaziantep'te falan yaşamak istiyorsun yani. Diğer güzel şehirlerimiz de var yani. Sayarsam burada ondan sonra programın sonu gelir. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır, piyasa dostu, hak, hukuk, adaleti gözeten, eğitim seviyesini de parmakla gösterdiğimiz seviyeye uygun şekilde geliştiren bir hal tarzında olmalıyız. Ama bunu yapmıyoruz. Yani bizim bunu çabucak değiştirmemiz lazım. Yani özetle yapısal reformlar bizim büyüme rakamımızı ve kalkınmamızı doğrudan doğruya etkileyecek. O yüzden burada bir yanlış yapmayalım. Tabii ki bu büyüme rakamı daha önceden bildiğimiz, beklediğimiz bir büyüme rakamı olduğu için de kimseyi fazla şaşırtmadı. Piyasayı da şaşırtmadı. Borsayı da yükseltmedi. Dolarda anormal bir hareket yapmadı. Faizler de bildiğiniz gibi. Şimdi Enflasyon rakamı çok daha önemli. Yani hepimiz enflasyon rakamını bekliyoruz. İşte o da bu hafta açıklanacak ve enflasyon rakamının mutlaka düşürülmesi gerekiyor değerli dostlar. Enflasyon düşmezse faiz de düşmeyecek. Buna emin olun. Dolayısıyla hani faiz enflasyonun sebebidir. Tezi doğru bir tez değil. Enflasyon faizin gerçek sebebidir ama bu doğru birebir. O yüzden buna bir dikkat edelim. Büyüme rakamlarının yorumunu yaptım. Ancak büyümenin istikrarlı hale getirebilmesi için yapısal reformlar şart. Bunu kim bilir kaçıncı kez söylüyorum. Bir kırlangıçta bahar gelmez dedim. Nitekim ortaya çıktı. Şimdi bizi Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi büyük sınavlar bekliyor. Buradaki ilişkilerimizi düzgün, anlaşılır bir hale getirmek zorundayız. Bunda biraz iç siyaset malzemesi yapmaktan da vazgeçmek zorundayız. Sürekli iç siyasete mesaj vermek için iktidar ve muhalefet Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri enstrümanını kullanıyor. Artık bu iç ve dış düşman yaratma merakından bir vazgeçmemiz gerekiyor. Yorumumuz bu. Teknik bir yoruma gerek yok efendim. Dördüncü çeyrek rakamları çok olumlu gelmeyecek ama buna rağmen seneyi en kötü ihtimalle %0 ile %0,5, en iyi ihtimalle de %0,5 ile %0,7 arasında bitirebiliriz. Hani %1'e yaklaşacağını iddia edenler var ama hadi benim dediğim olmasın, yine de mutlu olayım ben diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.